Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Akinator yine oynuyoruz arkadaşlar. Birisi en son benim Akinator çektiğim videoyla yorumlara yazmış arkadaşlar. Bir bölüm daha gelsin arkadaşlar Akinator'dan. Ve şu an oynuyoruz arkadaşlar. Like atın ve abone olun. Videoya başlayalım arkadaşlar. Bakın aboneye çok ihtiyacımız var. Abone olun arkadaşlar lütfen. Başlayalım videoya. Oyna yapalım. Tabii arkadaşlar aklımda bir YouTube var. YouTube var arkadaşlar. YouTube kanalım. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii söylemeyeceğim. Çünkü duyuyor bizi arkadaşlar. Başlayalım hadi. Karakterin yabancı mı? Hayır. Türk. Onlar aile aslında ama hadi. Tamam hadi onu diyelim. Karakterin hayır. Karakterin evet. 18 hayır. Karakterin seni hayır. Daha önce bir dizide hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Abisi var mı? Var. Saç bandı mı taşımakta? Saç bandı ne ya? Bilmiyorum. Çocuğu zaman şapka takıyor. Karakterin çoğu zaman. Evet. <laughs> Saçma. Ya kafa bandı bilmiyorum onu. Karakterin video çekerken evet. 14 yaşından büyük mü? Hayır. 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 Herhalde. Evet. Galatasaraylı. Doğru ya. <laughs> Doğru bildi arkadaşlar. Bile söylemeden arkadaşlar. Evet. Şimdi bir karakter daha düşünelim. Bir karakter daha. Tamam. Tamam buldum. Karakterin kadın mı? Hayır. YouTube sayesinde evet. Herhalde değil. Enes Batur'la ilgisi var mı? Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Oyun video evet. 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 Herhalde değil. Elazığ'da mı yaşamakta? Hayır ya. Oğlu var mı bilmiyorum. Bir hayvanı beslemekte. Evet. Kıbrıs'ta mı yaşıyor? Hayır. Ha var. Evet. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nimo TV'de evet. Karakter İzmitli mi bilmiyorum. Mobil oyunu mu oynuyor? Evet. Hayır. Bilmiyorum ya. Hadi.
Doğru ya. <laughs> Bu her şeyi biliyor arkadaşlar ya. Her şeyi biliyor bu. Bir tane karakter daha. Kimi seçelim? Bu sefer futbolcu. Arkadaşlar soralım. Futbolcu soralım. Hatta neyi soralım? Hangi oyuncuyu Galatasaraylı'yı seçeceğiz? Hangiyi seçeceğiz? Ha, Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo. Başlayalım. Karakterim kız mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Evet. Hayır. <laughs> Hemen bildi, Portekiz'de. Hiç Beşiktaş'ta oyna? Hayır. Çikolata seviyor mu? Bilmiyorum. Bir şampuan reklamı çekti mi? Bilmiyorum. Bir Real Madrid'de var mıydı o ya? Herhalde. Hayır. Bilmiyorum. Naruto'dan mı? <laughs> Hayır. 7 numara bildi arkadaşlar. Beşiktaş'ta mı oynadı? Hayır. Karakeryer mi? Herhalde. Fransız mı? O Fransız mı? Portekizli değil. Evet. Evet. Balık seviyor mu? Bilmiyorum. Ateşten korkar. Ya herkes korkar. Nekoma takımında mı oynuyor? Bilmiyorum. Lerman ile hayır. Arrow hayır. Boku no Hero Akademi'den mi? Hayır. Bugatti'ye biniyor mu? Bilmiyorum. Hayır. Türkiye'de yaşadı mı? Bilmiyorum. Johnny hayır. Cebe vuruşuyla ismi özelleştirip herhalde değil. Oyunculuğuyla alakalı bir ödül aldı mı? Oyunculuğu derken dizi oyunculuğu mu, futbol oyunculuğu? Herhalde diyelim. Hayır. Ne? Hayır. Arkadaşlar Ronaldo ama normal Ronaldo değil, hayır. O bir tane daha Ronaldo var. Evet, devam edelim. Karakterin bir oğlu var mı? Ya. Karakterin bir oğlu var mı? Var. Var. En az bir ünlü oğlu var mı? Herhalde değil. Solo bir şarkıcı mı? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Anla. <laughs> Bildi arkadaşlar. Bu sefer bildi. He. Oy, fotoğrafa bakın arkadaşlar, fotoğrafa. Evet. Bildi arkadaşlar.
Şimdi yine bir futbolcu daha seçelim. Hangi? Neymar arkadaşlar. Neymar, Neymar, Neymar. Tamam, Neymar. Karakterin kız mı? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Neydi ya Neymar? Değildi Portekiz. Ya vallahi ben bu bir şeyi ben tanımıyorsam ben nasıl bileyim? Şimdi bir tane daha karakter seçelim arkadaşlar. Ne seçelim ya? Ne seçelim? Aklımda karakter yok. Arkadaşlar ben kendimi seçeyim ama bilmez ki ben daha ünlü bile değilim. Yani bulacak kimse yok. Icardi bakalım. Adı yabancı, bak şimdiden biliyor abi. Evet, evet. Hayır. Evet bildi arkadaşlar. Çok hasılat yapmış bir filmde oynadı. Hayır, Edirne'li mi? Hayır. Siyah renkte mi? Hayır. Mardinli mi? Hayır. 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 Abi hemen biliyor ya. Tamam arkadaşlar, şimdi kimi bilelim ya? Muslera. Evet. Evet. Arjantin miydi o? Bilmiyorum ki. Herhalde değil. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Bir çocuk herhalde. Hayır. Hayır diyelim. Hayır. Yedek oyun hayır. Futbolist ekibinden mi? Bilmiyorum. Tamam ha ne? Tamamı erkek olan bir gruptan mı? Evet. Yaşlı mı? Hayır. Kim? Muslera. Abi biliyor bu ya. Vallahi biliyor bu ya. Abi nasıl biliyor ki? O bilgisayar mı? Bilmiyorum ki ben de. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atın ve abone olun. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi sizin dediğinizi ben yapıyorum arkadaşlar. Ama benim dediğimi siz yapmıyorsunuz. Ayıp oluyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, like atın ve abone olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.